Abi nereye geldik ya?
Abi burası değil mi?
Bir de diyor ki kurulun.
Ama navigasyon buraya getirdi abi. Ne yapıyor?
Nasıl baraj
Abi nereye geldik ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Bak en azından kötü bir yere götürmemişim yani.
Ya.
Çadır kurmaz buraya.
Aynamızı bantla tutturduk. Camımız kapanmıyor. Araba buz kesti. Şu an saat iki. Gideceğimiz daha çok yol var. Perişan olduk.
Selim Usta ne yapıyorsun?
Gecenin üçünde bununla uğraşıyoruz. Gideceğiz daha uyuyacağız. Şurayı kırdım, kusura bakmasınlar. Yaptım ama bak. Vallahi yaptım.
Ey usta bak parça arttırandır. Nerede parçalar? Hep bunlar. Ha. Ha bak parça arttırandır ey usta. <laughs> Çadırlardan bir tanesi düştü. Olacak da iş değil ya. Biber bulabilecek miyiz? Düşen çadırı bulduk. Durumu nasıl? O ne ya? Mersin'de çok güzel bir kamp alanı bulduk. Çadırları da kurduk. Birazdan yatacağız.
İbo. Ne oldu, davet mi edildik?
Bizi davet ettiler.
Aynen, çaya davet edildik birazdan. Viranşehir harabelerine gidelim. Şuradan ben bir bakayım, konum bakacağım.
Bak abi bana da tarif et.
Pompeiopolis.
Bu koluna engel oldu mu? Çok kötü oldu mu bu?
Biraz.
Ee, bu kadar oluyor. Yani nasıl yapsak bilemedim.
Ne, idare edeceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Ben dün bayağı bir rahatsız uyudum. Her tarafım ağrıdı.
Ya çadırın zemini düz değil, eğimli ya.
Sen de mi?
Yatılmıyor ya, zorlanıyorum şahsen.
Ya o matla falan olacak değil, iş değil ya. Altımıza böyle adam akıllı bir yumuşak bir şey olması lazım gibi.
Evet.
Rahat rahat uyuyalım.
Ona şey alacağız abi. Deniz yatağı.
Deniz yatağı alalım aynen. Ak aklımdan geçeni söyledim.
yetmiş beşe yakın eser yaptık biliyor musun? Şu kaç gün? on gün içerisinde mi? yirmi oldu, kaç gün oldu?
Bir o kadar daha yapacağız.
Ya bu çalışmalar böyle bir haftada bir olsa çok temiz olacak da böyle her gün her gün her gün her gün perişan olduk.
İşte bak buranın sahili çok güzel ya. Ben çok seviyorum burayı ya. Bostancı sahile benziyor. Akşam yemeğini tantuni yiyelim.
Gidelim bir yerde prova alalım o zaman abi.
Aynen, güzel bir eserlere bakalım.
Mümkünse güneşli bir yer olmasın.
Ve bitirilmeli olsun.
Klima da olsun aynen. Yani normalde insanlar bu saatte denizde oluyor yani. Biz şeydeyiz, sokaklardayız.
Bu da bizim işimiz Ercan.
Ne yapalım?
Ekmek parası.
Mersin sahil hiçbir şeye değişmem. Baksana şuraya ya, ne kadar güzel.
Yürüyüş yolu var.
Her şey var, her şey.
Bisiklet yolu var.
Ne yerdim ha pizza şimdi var ya. Love, love, love.
Pizza değil de böyle.
Zaten akşam da yatarken yemek yiyemedik. Bütün parayı verdik benzine. Araba bizden daha iyi yiyor.
Araba her halükarda bizden daha iyi yiyor.
O zaman bir yerde duralım. Güzel bir prova alalım.
Merkeze doğru gidelim. Orada hazır güzel yerlerde bulabiliriz yani.
Tavuk döner mi yesek? Ekmek arası tavuk döner mi yesek?
Aynen.
Ayranla öyle. Bak şuraya girebilirsin Halil İbrahim. İki direğin arasına.